Wow! Evet arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayız. İlk YouTube videomuz olacak bu, cezalı YouTube videomuz. Evet, kağıt oynayacağız. Koca kaçırmak diyoruz biz kendi dilimizde yani. Gördüğünüz gibi bir tane koca var 52'nin içinde. Tek koca. Şimdi oyunu oynayacağız. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hadi videoya arkadaşlar, kağıtlarımızı karıyoruz ve oyun başlıyor. İzleyin ve görün. Çok güzel video olacak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu an karıyoruz.
Ne oluyor, bize mi gösterin yani?
Evet arkadaşlar. Kardık. Evet, kameraman yaklaş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 9-9 yere indiriyoruz. 1-1 yere indiriyoruz. 3-3 yere indiriyoruz. Çiftleşmiş kağıtlarımızı yere indiriyoruz arkadaşlar.
Sende de eski tane kaldı.
Şimdi kağıt çektiriyoruz.
Bende niye kaldı lan?
Vay, iki tane kaldı, iki tane kaldı.
Bende niye
Vay.
Sende kaç tane var lan?
Çek kardeşim. Dur dur, çekiyoruz. Evet, güzel.
Gel gel. Evet hadi hadi. Yaparsın. Bu işte. Evet, çekebilirsin. Çekebilirsin. Hadi hadi. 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 1, 2, 3. Onu alma, bunu al şunu. Al alma şunu. Ya ya ya. Bırak. Çekersen. Niye çekeyim? Niye çekeyim? Çektim bir tane daha. Abi dur. Abi olmaz. Yok, köşedeki çekti. Yedili yok. Köşedeki çekti. Tamam, köşedeki çekti. Yok alacak. Abi olmaz. Çünkü o var ya.
Of! Oğlum kocalıyorum mu? Ben kocayım.
Çek.
Çekti lan 8'i.
Aha!
Oğlum ben yiyeceğim, ne yiyeceğim?
Vallahi hatar.
Ver ortadaki. Allah be. Abo 8 bu nerede?
8'i ben bitirdim oğlum.
Oğlum böyle
Oyunun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi 3 kağıt kaldı. Elimizde de koca var galiba. Evet, çek.
Oğlum ben bittim sizi.
Çekmiyor, çekmiyor.
Pam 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 pam.
Sen
Pam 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 pam. Pam pam pam.
Hayır!
Pam pam pam. Tan tan tan.
Şeref Allah'a Aley!
Tan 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 tan.
Yaklaş kamera yaklaş.
Hadi gel.
Yaklaş kamera yaklaş.
Sen bitmedin ki.
Hadi gelelim.
Yedili çek. Oba!
Oley!
Üçünden bir tanesi koca mı?
Seç.
Alttaki mi üstteki mi ortadaki mi?
Orta.
Şer ava adamlar.
Kırılmış boğazım.
3 tane mi?
Bez üç tane.
En alttaki mi?
Şer ava.
Hoppa!
Cezaya geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cezaya geçiyoruz.
Abimiz kardeş. Kazanan biz.
Cezaya, ceza oyunumuz bitti. Cezalara geçiyoruz. Evet kuzenim, cezaya geç.
Arkadaşlar Mehmet abimizin cezasına geçelim. Hazırlıyor. Evet arkadaşlar, cezamıza geçiyoruz. Geçin.
الاسكندراني لما دي لمة رجال، وانا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية.
Cezamız bitti. İkinci cezaya geçiyoruz. Buyur Mahmut kardeşim.
Hadi arkadaşlar, mutfağa gidiyoruz. Yumurta cezasına geçiyoruz.
Allah!
Oley.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki cezamız da bitti. Şimdi geliyoruz benim cezama. Hadi gördüğünüz gibi cezayı hazırlıyoruz. Çok ceza gibi ceza yani. Arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyoruz.
Gel gel gel.
Evet.
Abi abi.
Oğlum bunu içine işlediniz mi, ne ettiniz lan?
Abi.
Vallahi ne olursa içeceğim.
Oğlum bu içilir mi?
Ceza cezadır.
Sen bilmeyeceksin kardeş.
Evet.
Arkadaşlar şuna baksanız.
Evet. Yok.
İşlemişler işlemişler.
Yok.
Yok yok.
Cezadır bu. Bu cezadır.
Hiç. Çek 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 çek.
Hepsini biliyordum. Hepsi bitecek.
Çek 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 çek. Alkış alkış alkış, cezamız bitti.
Bitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle güzel videolar istiyorsanız destekçimiz olun.
Şemame, şemame, buke, dotmame, dotmame, dotmame.